Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Genç. Suçu üstleneceğim ya, öyle bir şey olur mu ya? Benim lan, sana ne oğlum? Benim şeyime karışam, benim malıma karışamazsın. Şu tipe bak ya. Hele bir şu tipe bak ya. Bakayım. Vallahi gerizekalı. Oy ne koydum be. Şaftı kaydı adamı, şuna bak. Mal gerizekalı aptal. Lan ben ne yaptım? Ananı satayım. Şerefsize bak. Allah cezanı vermesin. Rezil ettin beni kız. Oo teyzeciğim. Allah belanı vermesin lan. Kadının kafasını yarıyorduk. Lan yakıyorsunuz mu ulan, diri diri adam mı yakılır lan şerefsizin oğulları, ipnenin tohumları. Hoppa hoppala, ineriz be güzel bir şey. Allah. Oğlum götümüze mi girdi, ne oldu lan? Allah. Oo, sise gömüldü şey. Bu lanet sırada sekiz saattir bekliyorum, umarım buna değmiştir. Değmedi abicim, değmedi. Kalk git evine lan. He Allah Allah, sanki biz zorla getirdik. İnanamıyorum, canın cehennem. Senin cehenneme lan. Hayırdır lan sana? This is Sparta. Allah cezanı vermesin. Yeah, yo, motherfucker. Allah! Allah kaç ka, ka kaçamadım. Açıyorum. Bir şey çıkmadı diyecektim. Ne çıktı lan oradan? Ha, siktir. Abicim yolumdan çekil ya. Bu tarafta mı? Heh, buldum. Koş. Koş abicim, Allah. Allah'ını seviyorsan koş ya. Koş abi ya. Peşimizde şerefsiz ya. İbnenin oğlu ya. Aç ananı satayım. Küçük domuz. Ulan biri oradan kovalıyor, biri buradan kovalıyor. Sıçayım böyle işe ya. Aha. Aha ağzına sıçtı. Aa, o. Aha. Göte geldin değil mi ya? G G seni şerefsiz. Ben beni o kadar, bunu da kayda alalım bari. İyi para eder bu. Oha be, Valrider değil mi bu? Kancayı çıkart mı?